Arkadaşlar beklenen an geldi. Kuşlar çit olmaya başladı.
Ama o şey
Kenevir işe yaradı gerçekten.
Ama bu
Sonunda. Dişi de bayağı bir kıskınlaştı. Erkek de.
لا بتوصل بيدا. ايه تدخل صار يعني بتوصل بيه. ايه.
Çok şükür kuşlarımız çit oldu arkadaşlar. Bak. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ay maşallah benim oğlum. Öyle tam şampiyonlar ikisi. Altları çok güzel çalışıyor.
Evet, tamam, ben rapordan sonra biraz
Sarı da ilk defa çit olacak, biraz acemilik çekiyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yakışıklı. Hadi lan. Çok bekledik onu ya. Kaç aydır onu bekliyoruz. Hadi bak. Hadi lan. Acemi acemi. Olana kadar biraz zaman alacak. Kenevir işe yaradı.
Seri. Sabahat. Zedi.
Bakalım.
Emsu peci hapsı diye zedi. O benim kızım. Gel amca. Gel amcaya. Gel kızım. Gel oğlum benim. Gel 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 gel. Bırak kızım, bırak kızım.
Şimdi yavaş yavaş folluğu atacağız artık. Bir çitleşsinler. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi çıkıyor, hadi çıkıyor.
Erkeğimiz çok acemi. Daha ilk çiftleşmesi bayağı bir acemi davranıyor. Daha başladık.
Amca verdi sana mandalina.
Dişi yetişemiyor. Erkeğin ağzına yetişemiyor.
Gel kuzum gel.
Keşke önceden keneviri verseydik ya. Hızlı bir şekilde çit olmalarına sebep oldu.
Gel oğlum gel. Gel buraya.
Kıştır. Şu an çıkacak yavrular tam istediğimiz gibi olur. Şimdi artık yavaş yavaş folluk atma zamanı geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik ve folluğumuzu attık. Şimdi ufaktan ufaktan böyle bir içeri koymaya çalışıyorum. İçeride nasıl bir tepki gösterecekler birbirlerine. Şu an onu düşünüyorum. Normalde kavga ediyorlardı. Hadi. Aman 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 aman. Bir saniye Emir. Bir dişi de gelsin. Yavaş yavaş. Dişi de bayağı bir hafiflemiş ha.
Bak bak.
He? Al içeri. Mal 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 yap. Mal mal yap. Sakin sakin.
Ya kabı giysen ben yemek amcasını yemek.
Elini ağzına koyma.
Emir öyle uçarlar, öyle uçarlar. Kalkar markarlar, ondan sonra onlarla uğraşmıyor.
Gel gel gel. Man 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 man. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Ver onu bana. Versene mi?
Elma mı?
Böyle kalkıyor, yerine koymak var ya.
Ağzını bak kalktı ha.
Bence yakalayalım yerine koyalım.
Yakala. Yakala yerine koy yoksa gider. İkisi de hafiflemiş çünkü. Bak bak kırmızı nakışı. Nereye gitmez? Allah gider. Uçan kuş mu sanki? Uçurduk mu? Hafiflemişler, anladın? Bölüğün arasında uça uça kanatları açılmış. Şimdi bir çekil oradan Emir. Bir çekil. Koy. Kapat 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 kapat. Kapat. Bak. Erkek şimdi.
Gene kavga ediyorlar.
Yok, kavga etmezler artık. O sadece dışarı çıkmak istiyor. Şimdi follu da attım ya. Birazdan ters köşe olur. Bekleyeceğiz. Bak çağırdı onu erkek. Çağırır onu. Hı, dişi bak ufaktan ufaktan çökmeye başladı. Ha, tam da dediğim gibi oldu. Gördün mü Emir? Ne dedim ben sana? Bak ufaktan şurayı açayım. Ben sana dedim. Gördün mü? Tamam artık çift oldular. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kenevir çok işe yaradı ya. Biraz geç oldu ama oluşu da bizi sevindirdi gerçekten. Hepimizi çok sevindirdi.
Var mı başka kemik? Var mı başka kemik?
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hala. Kemik var mı?
En kısa sürede yumurta gelir.
Başka kemik varsa kediye veririm. Aşağıda yavruları var.
Şimdi ufaktan bir geri çekileceğim. Bir çıksınlar.
Kedilere baksana.
He?
Kedilere baksana.
He, ufaklıklar mı?
He, kemik attım onlara.
He, gördüm onları. He, orada bir tane.
Et karışık kemik.
Büyümüşler o. Şuraya baksana, anneleri de orada. Bayağı büyümüşler.
Asya'ya bak Asya.
Hı. Emir şunlara bak. Aa. Harbiden çit oldular lan. Bir darbede çit oldular arkadaşlar ya. Sürekli birbirini döven, yaralayan kuşlar aniden çit oldular. Allah Allah. Değişik. Kaç ay oldu?
Ne?
2 ay oldu değil mi?
Neye?
2 aydır bunların çit olmasını bekliyoruz. He?
Yok be.
2 aydan fazla oldu. Sarı nakışlıyı ben ne zamandan beri aldım? 2 aydan fazla oldu.
2,5 ay olmuş olabilir ya.
Bak.
Ya 1,5 ya 2,5.
2,5 ay olmuştur. Bak 2,5 aydır biz bunların çit olmasını bekliyoruz. Aniden oldular lan, böyle bir şey olamaz ya.
Evet 2,5 ay.
He?
2,5 ay.
Harbiden 2,5 ay var ha.
Neyse kapatıyorum. Bunlar çit olmuş, hayırlı uğurlu olsun. Şunlara bir bakalım şey oldu.
İşte sarı nakışlı geldiğinde daha bunlar annesinin altındaydı. Aa, bunlar da anasının altındaydı.
Buydu değil mi? Yok lan.
Yok, diğer yavru. Ölen yavru anasının altında.
Diğer ölen yavruydu, ölen yavru.
Daha daha yeni yumurtadan çıkmıştı.
Cicik olandı. Şimdi arkadaşlar şöyle kafamda bir şey var. Göğ nakışların yumurtasını diyorum fitillerin altına atayım.
Hayır.
Ne diyorsunuz? He?
Sarı nakışlı geldiğinde biz daha bir hafta sonra onları oraya koyduk.
Ne diyorsun Emir?
Neyleri?
Göğ nakışların yumurtasını şeyin fitilinin altına atalım mı?
Bence de öyle.
He?
Bence de öyle.
Garantiye alalım işimizi.
Fitilindekinde göğün akışı var. Belki göğün akışı da iyi bakıyor.
Bir çift daha yavru çekeriz biz bunlardan o sırada.
Şu an fitilimiz bir çift var.
Tamam da işte yumurtladı şimdi. Ben o yumurtaları da boşa çıkarmak istemiyorum. Bence hiç ellemeyeyim.
Olabilir ama hayır hayır 50-50 amca valla.
He?
Göğün akışları şu
Bir süre bir bekleyeyim. Eğer fitillerin yumurtası boş çıkarsa onları değiş tokuş yaparım.
boşluğu olasılığı yok fitilinde. Bir tanesi boş atacak.
Büyük ihtimalle boş çıkabilir.
Bir tane boş.
Bir bakacağız işte. Hangisi boşsa onunla değiş tokuş yaparız.
Boş ya.
He boş.
Sen artık da bozulma. <laughs>
Bozulma değil ya, biraz dilim sürtüyor.
Evet, benim de öyle oluyor. Öyle çocuk lafına geçiyor böyle.
Ara sıra böyle dilim sürtüyor. Hı. Bu arada yavru kara nakışlı tüye girmiş. Baksanıza. Hem kafadan hem göğüsten komple tüye girmeye başlamış. Belli ki artık yavaş yavaş olacak inşallah. Bu iki eşeğe gelecek olursak. Fitilli yavrular. Bu erkek, bu da dişi. Baksana.
Erkek. Aynı baba, dişi aynı anne.
He?
Anne babalar ha. Aynı öyle çıkmış. Aynısı var. Fitilleri
Şamlılara gelecek olursak, şamlılara. Şimdi bazı arkadaşlar demiş ki yavru şamıyla içerideki erkek şamıyı çit at. Ne diyorsun Emir bu duruma? He?
Bence zaten ben öyle düşünüyorum. Ben şahsi düşüncem öyle.
Değiş tokuş yapacağız değil mi? Anne damarını çıkarma ihtimalimiz yüksek olur o zaman.
Ya bence bunu babaya vuracaksın. Tamam mı?
Tamam da yumurta var şu an altlarında. Yavru çıkmak üzere çünkü.
Tamam. Yumurtadan sonra bunu babaya vuracaksın.
Zaten bak yavrular bir anne bir baba atıyor. Anladın? Bir anne bir baba atıyor.
Ama böyle tek bir soy şekeri yaparsın. Şekerler de bu arada nadirdir. Nadir.
Tabii ki o çok güzel şeker.
Çoğu kişide bulamazsınız ya.
Çok güzel şeker şam.
Kanatlar olsun. Baksana bir de.
Kafa yapısı mafa yapısı da çok güzel. Yanakları manakları.
Bak şöyle bir yere bırakayım. Görün.
Boylu postlu bir kuş. Bu ne?
Baba yumurtanın üzerinde.
Yok babayı elleme, babayı elleme. Baba yumurtanın üzerinde.
Aslında bununla tipi o içerideki Şam'a uyuyor. Bununla Şam'ı vurabilirsin.
Ha işte o biraz daha yüksek de. Onu çıkarsana bir.
Onu getireyim mi?
Onu bir çıkarsana.
Bak o biraz kendini toparladı. Kilo milo aldı ya. Kilosu milosu yerine geldi o biraz. Yakaladı mı? Kara durmuyor ki. Kara sürekli çıkmıyor. Bak at bakalım yanına. Kapıyı kapat. Bak aa, erkeklik yapıyor Miro. Ne oluyor lan? Bu da dün kenevir yedi. Bak bak bak.
Aa, bu da dişilik yapıyor.
Allah Allah vallahi. <laughs> Aha o da erkeklik yapıyor.
Nasıl?
Ne alaka lan?
Nasıl oluyor bu? Bu da şimdi dişilik yapıyor.
Yoksa o da mı erkek?
Bu da şimdi dişilik yaptı.
Evet. Dur bakalım ne olacak.
Ne oluyor lan?
Anlayamadım. Şu an yeni tanıyor ya birbirlerini.
Aynı erkek tavırlar.
Olabilir. Erkek tavrı yapabilir.
O da dişi tavırlarını yapıyor baba.
Yok yok o erkek de zaten.
Baba bak şimdi bak. Yürüyüşe bak yürüyüşe.
Dur bir saniye.
Bak şimdi onun yürüyüşüne bak, görüyor musun? Dişi gibi yürüyor.
He?
Şu an bak şimdi erkek yapacak. Şimdi gene dişi gibi yürüyecek.
Oo. İki şamı çıkmış meydane, ikisi birbirinden merdane. He? O da güzel. O da güzel oldu. He? Değil mi?
Sanki her ikisi kardeş gibi.
He, kardeş gibi benziyorlar. Şimdi bunlara da keneviri dayadım ya ufaktan ufaktan. Ondan erkeklik yapmaya başladılar biliyor musun?
Ya bu ikisi güzel eş olur.
He?
İkisi kardeş gibiler, eş olurlar. Yanaklar da düzgün atıyor.
Ne bileyim abi biraz beni de şey yaptı. Şimdi böyle erkek gibi hareketler sergileyince.
Erkek değil ya.
He?
Erkek değil.
Değil mi?
Erkek bu kadar narin olmaz.
Ne bileyim abi olur mu olur ola. Belli olmaz. Dur bakalım şimdi ufaktan bir hareketlenme başlayacak. Bak hareketlenme başladı. Baksana oğlum. He? Şimdi arkadaşlar bir kenevir takviyesi yapıyorum onlara da. Onlar da yesin bir keneviri. Zaten onları çit ettik. Bugün de onlara kenevir vereceğim. Bakalım bunlar da bizim dişi dediğimiz kuş erkek çıkma ihtimali var. İnşallah öyle değildir.
Ayakkabıların ne güzel.
O da yesin. İkisi de yesin.
Ayakkabıların ne güzel senin.
<laughs>
Ayağında ışık yanıyor ya.
Ayakkabıların ne güzel.
Ne yapıyorsun ki?
Ayakkabılarında ışık yanıyor ya.
Ee, <laughs> Ne yapıyorsun sen? Tam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu an ne yapıyorsun?
Ayakkabılarındaki ışığı yakıyor.
<laughs> O horozlara baba birbirlerini dövüyorlar.
Ne bak ya.
Bülent düşecek amca.
Erkek gibi davranıyor, ben anlamadım.
Çıkabilir.
He?
Erkek çıkabilir.
Değil mi? Ama o dişi değil şimdi. Yanlış şeye erkeklik yapıyor. Ben onu anlamadım.
Erkek olsa Şam'ı erkekler kavga ederdi. Eş oldular ya.
Ama dişiyle kavga ediyor zaten. Dişiyle kavga ediyor. Erkekle babayla kavga etmiyor. Babasıyla etmiyor, dişiyle ediyor.
E o zaman.
He?
Eyvah!
O zaman dişi mi?
Ben anlamadım abi.
Bu ayakkabı yırtıldı.
Tam kendini belli etmedi kuş. Son tek fekini de attı.
Ayakkabı yırtıldı.
Ne yaptı ki?
Ha.
Ayakkabı yırtıldı.
He?
Tabanını açtı.
Maşallah ne kadar güzel taş. Ayakkabı yırtıldı abinin. Abinin ayakkabısı yırtıldı.
Benim ayakkabı yırtıldı. Bak.
Aha. Baksana yırtılmış. Gördü mü?
Ben nasıl yürüyeceğim?
Erkek çıkabilir.
Ben de öyle düşünüyorum. Şu an bütün ihtimaller onu gösterir.
Ama %90 ihtimal ki.
Onlar oldu ama Emir. Baksana.
Bunlar bitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Onları bırakalım mı?
Şimdi mi?
Bak ayağım çıkmış.
Erkek kur yapınca belki bu da bir şey yapar. Bak dişilik yapabilir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tam net bir şey yok şu an. Anladım. Her an her şey değişebilir.
Ama dişi dişi.
He?
Erkek neden erkek değil? Çünkü erkek, babasıyla eş olduğunda hiç kavga etmediler.
E tamam sen gördün baba bir üzerine çıkıyordu resmen.
Tamam. Eş olmuşlardı çünkü. O %90 ihtimalle dişi.
Öyle gözüküyor değil mi?
O yabancı gördü diye öyle yaptı.
Olabilir. O da bir şey yerse, o da keneviri yedi mi devamı gelir. Daha iyi olur. Neyse arkadaşlar.
Keneveri yedikten sonra anlaşılır.
Dediğim gibi her gün böyle ufak bir avuç böyle yemliklerine koyun. Yesinler çit olmasını istediğiniz kuşlar. Görüyorsunuz kırmızıyla sarı nakışlı hemen hemen kaç? 2,5-3 ay böyle sıkıntı yarattılar bize. Çit olmadılar.
2 gün yediler, 2 gün. Sadece 2 gün.
Aynen öyle. 2 gün verdim. 3. gün bakın.
Baba erkek folluğa yatmış bir.
Bak erkek yatmış folluğa. Dişi de onun kafasını kaşıyıp duruyor. Birbirlerini hırpalayıp döven kuşlar şimdi çit oldu. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.